Merhaba arkadaşlar. Bugün size ahşap fırçalama hakkında bilgi vereceğim. Ahşap fırçalama, ahşaba orijinal bir görünüm kazandırmak için kullanılan bir tekniktir. Ahşabın yüzeyini fırçalarak yumuşak lifleri çıkarır ve sert lifleri ortaya çıkarır. Bu işlem ahşaba daha rustik ve doğal bir görünüm kazandırır. Fırçalama türleri, kullanılan fırça türüne ve ahşabın türüne bağlı olarak değişir. En yaygın fırçalama türleri şunlardır. El fırçalama. Bu yöntemde, ahşabın yüzeyini elle fırçalarak yumuşak lifleri çıkarırız. Bu yöntem, daha küçük alanlar için uygundur ve ahşaba daha doğal bir görünüm kazandırır. Makine fırçalama. Bu yöntemde, ahşabın yüzeyini özel bir makine ile fırçalarız. Bu yöntem, daha büyük alanlar için uygundur ve ahşaba daha düzgün bir görünüm kazandırır. Tel fırçalama. Bu yöntemde, ahşabın yüzeyini tel fırçalarla fırçalarız. Bu yöntem, ahşaba daha derin bir doku kazandırır ve ahşabın doğal renklerini ortaya çıkarır. Fırçalama, çeşitli uygulamalarda kullanılabilir. Örneğin, fırçalanmış ahşap, mobilya, zemin kaplamaları, duvar panelleri ve dış cephe kaplamaları için kullanılabilir. Fırçalamanın avantajları şunlardır. Ahşaba daha rustik ve doğal bir görünüm kazandırır. Ahşabın dayanıklılığını artırır. Ahşabın doğal renklerini ortaya çıkarır. Fırçalamanın dezavantajları şunlardır. Ahşabın yüzeyini pürüzlü hale getirebilir. Ahşabın yüzeyini daha hassas hale getirebilir. Fırçalama işlemi zaman alıcı ve zahmetli olabilir. Umarım bu video size ahşap fırçalama hakkında daha fazla bilgi vermiştir. Daha fazla bilgi için lütfen yorum bölümünde sorularınızı sormaktan çekinmeyin. Merhaba arkadaşlar. Bugün size ahşaba orijinal bir görünüm kazandırmak için kullanabileceğiniz bir teknik olan fırçalama hakkında bilgi vereceğim. Fırçalama, ahşabın yüzeyini sert bir fırça ile ovalayarak yumuşak lifleri çıkarma ve sert lifleri ortaya çıkarma işlemidir. Bu işlem, ahşaba daha derin bir doku ve rustik bir görünüm kazandırır. Fırçalama için uygun ahşap türleri nelerdir? Genellikle sert ağaçlar, fırçalama için daha uygundur. Meşe, ceviz, akçaağaç ve kiraz gibi ağaçlar, fırçalama işlemine iyi tepki verir. Fırçalama için ihtiyacınız olan aletler şunlardır: sert kıllı bir tel fırça, zımpara kağıdı, ahşap koruyucu veya vernik. Fırçalama işlemine başlamadan önce, ahşabın yüzeyini temizlemeniz ve zımparalamanız gerekir. Daha sonra, sert kıllı tel fırçayı ahşabın lif yönünde kullanarak ovalayın. Fırçalama işlemini, istediğiniz dokuyu elde edene kadar devam ettirin.
Fırçalama işlemi tamamlandıktan sonra, ahşabın yüzeyini zımpara kağıdı ile pürüzsüzleştirin. Ardından, ahşabı korumak ve daha iyi bir görünüm kazandırmak için ahşap koruyucu veya vernik uygulayın. Fırçalama işlemi tamamlandıktan sonra, ahşabı istediğiniz gibi renklendirebilir veya tonlayabilirsiniz. Fırçalama, ahşabın doğal dokusunu ortaya çıkardığı için, renklendirme veya tonlama işlemi daha etkili olacaktır. Umarım bu video, ahşabı fırçalama hakkında size yararlı bilgiler sağlamıştır. Fırçalama, ahşaba orijinal bir görünüm kazandırmak için harika bir tekniktir ve biraz pratik ile herkes bunu yapabilir.